Özelliğe sahip. Mat boya yine o kadar değil, yine oksijen geçirgenliği söz konusu. Yani buradaki en
Yağmur nedeniyle evlerimizin zarar görmemesi için su gider borularının da kış öncesinde bakımı yapılmalı.
vatandaşlarımız özellikle evlerini terk etmeden önce şu görmüş olduğunuz yağmur suyu iniş boruları ve çatının oluklarını muhakkak ve muhakkak kontrol etmeleri gerekiyor. Neden? Çünkü eğer burada bir arıza, bir tıkanıklık söz konusu olduğu takdirde burada olmadıkları için akan yağmur suları dış cepheyi kesinlikle deforme edecek. Ve hatta ve hatta o yağmur suyu içerideki iç cepheyi de bu sefer hem boya kabarmaları hem alçı kabarmaları ve ilaveten söyleyeyim parkelere bile zararı söz konusu. Onun için özellikle bu konuda vatandaşlarımızı bilinçlendirmemiz lazım ki çünkü bunlar biraz teknik detaylar isteyen işler. Bir uzmanından su iniş borularının yaprak tıkanır, kırık olur vesaire, bunların kesinlikle tamiratını ve tadilatını gerçekleştirsinler. Evlerini de öyle terk etsinler. Tabaka halinde pütürlü şekilde çıkıyor. Özel bir uygulama aparatı var onun. Onunla uyguluyoruz onu. Bu rengi boya. Özellikle uzun bir süre evlerimiz kapalı kalacağından dolayı hava alma sorunuyla karşı karşıya. Bunun için biz vatandaşlarımıza şunu öneriyoruz. Özellikle iç cephe boyalarında şurada gördüğünüz gibi mat boyaları tercih etmeleri lazım. Eğer silikonlu boyaları tercih ederlerse bu sefer evin hava alma oranını daha da aşağı indirmiş oluyoruz. Bu konuda özellikle vatandaşlarımıza bunu tavsiye ediyorum. Mat boya, iç cepheye kesinlikle mat boya boyanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü şu görmüş olduğunuz işte tavanlar vesaire eğer bir su aldığı zaman sadece bir boya değil, tavanlarımız, boyamız, hatta aşağı inerse parkelerimiz bile burada hemen hemen çok felaket bir durumla karşılaşma ihtimalimiz söz konusu. Şimdi mutfağa geçtiğimizde Şunu ifade edeyim, özel oluşma ihtimali çok yüksek. Onun için vatandaşlarımıza tavsiyemiz,
Uzmanlar tatillerini yazlık evlerinde geçiren vatandaşları uyarıyor. Kış sonunda kötü bir sürprizle karşılaşmamak için mutfak dolaplarının kapaklarını açık bırakın.
uzun süre havasız ve kapalı kalacağından dolayı biz kesinlikle şu mutfak dolaplarının kapaklarının açık bir şekilde bırakılmasını tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü eğer bunları açık bir şekilde bırakmazsak kışın oluşabilecek rutubetten dolayı şu iç kesimlerde rutubet, siyahlanma, nokta nokta olma ihtimali söz konusu. Onun için tüm kapakları açık bırakıp kapımızı kilitleyip o şekilde evimizi terk edelim diyorum ben. Kesinlikle şu kapılarımız kapalı durması gerekiyor. Eğer biz bu kapımızı kapatmazsak, kapılarımız açık kalırsa bir sonraki sene 8 ay 9 ay sonra geldiğimizde kapılarımızın kapanmadığını, üstüne kapanmadığını, yarım santimlik veya 3 milimlik bir kapının genişlediğini gözleriyle müşahede edecekler. Onun için bizim önerimiz kapılarını muhakkak ve muhakkak kapatsınlar. Özellikle şunu da ifade etmem gerekir ki mutfak giderlerimiz, lavabo giderlerimiz ve banyodaki giderlerimiz evi terk edeceğimiz zaman şu bölgelerini tıkaçlarla tıkamaları gerekiyor. Eğer bunları tıkattıkları takdirde uzun süre kapalı kalacağından dolayı evimiz böcek, haşere vesaire hayvanların eve girmesini engellemiş oluruz bu şekilde.
Bunlar dünya tatlısı. Yani evin bir bireyi bu. Bir büyük oğlum üniversiteye gidiyor. Bu da küçük oğlum, daha 4 aylık. Şimdi evimi kapatırken Tefo'yu bir bırakalım o zaman. Tefo biraz sıkıldı herhalde. Evimi kapatırken öncelikle her yerimi tamamen kapattığıma emin oluyorum. Dolap kapaklarımı açık bırakıyorum. Bilmediğim bir şey vardı, onu öğrendim. Onu uygulayacağım şimdi bu gidişimde. Ahşap kapıların kapalı kalması gerektiğini öğrendim. Yani normalde onlara ben dikkat etmezdim. Ama şimdi ona da dikkat edeceğim kapatırken. Giderlerimi özellikle kapatmaya dikkat ediyorum. Tek yapamadığım şey çatıdaki giderleri kontrol edemiyorum. Onu da ara ara geliyorum zaten. Tamamen kapatıp gitmiyorum. Ayda bir iki ziyaret ediyorum evimi. Onları da o zaman kontrol edip gidiyorum.
Peki.
Çok azar azar suluyoruz ve bütün yaz boyunca bunlar böyle çiçek açmaktalar. Bunlar bir... Yok, oradan ortak bahçe değil, burası bizim. Şöyle, burası. Sınır çatılıydı. Burcu, Zehra'dan sonra ben.
Gerçi onları almışlar ama
.